Korkuteli ilçesi Yavuz Köyü Köy Liderleri Kampı. Devlet Planlama Teşkilatı 5 yıllık kalkınma planına, memleket için hazırlanmış olan kalkınma plan ve programlarına bütün ulusun aktif olarak katılmasını sağlamak amacıyla toplum kalkınmasıyla ilgili bir bölüm koydu. Toplum kalkınması, halkın kendi gücüyle devletin gücünün toplumun sosyal, iktisadi ve kültürel şartlarının geliştirilmesi için birleştirilmesi demektir. Memleketimizdeki kaynakların en önemlisi insan gücüdür. Bundan dolayı toplum kalkınması programının başlıca amacı, köylü nüfusumuzun uyanık ve kendi davalarını, güçlerini bir araya katarak halletme azminde olan vatandaşlar haline getirmektedir. Bu da yeni bir anlayış ve davranışın yaratılmasını icap ettirmektedir. Bunun için dikkatimizin, köylünün fiziki çevresinden ayrı olarak zihniyetine teksif ettirilmesi gerekmektedir. Toplum kalkınmasında başarı, köylülere kendi meselelerini anlatmakta ve çözüm yolları aramakta yardım edecek liderlerin eğitimi ve yönetilmesine bağlıdır. Köy, ancak bu liderler yoluyla kalkınma için seferber edilebilir. Yine bu liderler yoluyla köylüye yaşayış şeklinde yenilikler ve yeni kazanç yolları gösterilip kabul ettirilebilir. Toplum kalkınması programı, köy topluluklarının kalkınmasında mahalli liderlerin rolüne son derecede önem vermektedir. Köy liderleri de bu suretle kendi muhit çerçeveleri içerisinde bir nevi gönüllü mahalli köy kalkındırıcısı olarak vazife görecektir. Bu amaçla Antalya ili Korkuteli ilçesi Yavuz Köyü'nde bir kamp yapıldı. Kampın yiyecek vesaire masrafı İl Özel İdare bütçesinden Yavuz Köyü'ne tahsis edilmiş olan parayla karşılandı. Diğer çeşitli ihtiyaç ve malzeme Antalya İli Toprak Su Teşkilatı tarafından karşılanmıştır. Liderler kampa Korkuteli Kaymakamı tarafından davetli olarak gelmişler, ayrıca ücret almamışlardır. Namzet liderler, 10 gün devam eden kamp süresince köylülere sosyal hayatlarında daha verimli bir hayat yaşama imkanları anlatılmış, köylünün kendi imkanları çerçevesinde gene kendi yaşayışına yeni bir yön vermesine çalışılmıştır. Açık havada yapılan bu kampta zaman zaman bir konu üzerinde köylülerle uzmanlar arasında fikri tartışmalar olmuş ve böylece varılmak istenen yol daha belirli bir seviyeye ulaşmıştır. Köy temizliği ve evlerimizin bakımı konusundaki çalışmalardan sonra köylüler evlerini badana ediyorlar.
Köy içindeki dar yollar buldozerlerle açılıp genişletiliyor. Artık dar yollar daha geniş, meydanlar daha temiz, evler daha güzel olacak. Vali kampı büyük bir muvaffakiyetle bitiren ve yeni bilgilerle köylerine dönen liderlere son talimatını bildiriyor. Okuma yazma nispeti %90 olan birçok aydın imam ve muhtarlardan kurulu liderlere vali muvaffakiyetler diliyor ve tebrik ediyor. Köy kalkınmasında büyük başarı sağlayacak olan bu önderlere yurdun her tarafında ihtiyaç var. Ümit Milli Takımımız, Batı Almanya Ümit Milli Takımı ile karşılaşıyor. Ankara'da 19 Mayıs stadında ve 15.000 kişi tarafından seyredilen maça takımımız şu tertiple çıktı. Yılmaz Erkan Çağlayan, Yılmaz Talat Nevzat, Yılmaz Ayhan Bilge Mahmut Rıdvan. Takım halinde anlaşma ve futbol bilgisi gerçekten üstün olan Alman Ümit takımını mağlup etmek gerçekten güçtü. Alman Ümit takımı içinde değerli futbolcular vardı. Bilhassa sağ açıkları Libuda. Bu futbolcuyu durdurmakta sol bekimiz kadar bütün müdafaamızda çok zorluk çekti. Oyunun başlamasıyla birlikte Ümit takımımız galip duruma yükseldi. Başlama vuruşuyla geriye gönderilen topu orta af Talat uzun bir vuruşla Batı Almanya yarı sahasına uzattı. Sola doğru düşen topu Ayhan güzel bir sıyrılışla orta haftan kaptı ve çok ustaca bir vuruşla topu sol köşeden filelere bıraktı. Durum 1-0 Türkiye galip. Daha birinci dakika dolmadan kazandığımız gol gerçekten çok güzeldi. Ancak 2 dakika sonra hakemin takdir hakkını ağır bir şekilde kullanması Batı Almanya Ümit Milli Takımına beraberlik golünü kazandırdı. Alman sahafı ters bir vuruşla topu kalemize doldurdu. Erkan'ın sol içten topu alışını Yugoslav hakemi faul olarak kabul etti ve penaltıyı Alman sahafı sol köşeden gole çevirdi. Bu karşılıklı gollerin ardından Batı Almanya sağ açık Libuda, Ümit takımımızsa Ayhan ve Bilge vasıtasıyla tehlikeler yarattı. 12. dakikada ceza sahasına kadar yaklaşan Nevzat'ın köşeyi bulan şutunu Fahriyan güçlükle önledi. 20. dakikada Bilge güzel bir sıyrılışla ceza sahasına girdi fakat ikinci hareketi yapamadığı için önemli bir fırsat daha kaçtı. Bunlara karşılıklı Batı Almanya sağ açığı Libuda çok güzel hareketlerle çok yere Çağlayan'ı geçip tehlike yarattı. Fakat Alman forveti, Türk forveti fırsatları değerlendiremedi. Birinci devrenin son dakikasında karşılıklı akınlar devam etti ve devre 1-1 kapandı.
İkinci yarıda Ümit Milli Takımımız çok daha iyi oynadı. Özellikle ikinci yarının başında Ümitlerimiz galibiyet golünü elde etmek amacıyla hayli bastırdılar. 49. dakikada altı pastan kazandığımız bir çift vuruştan faydalanamadık. 58. dakikada geriden uzatılan topla sağdan kaleye yaklaşan sağ açık Yılmaz, sol beki geçip topu Ayhan'a geçirmek istedi. Alman sahafı topu elle kesti. Hakem penaltı verdi. Penaltıyı Ayhan çekti ve gol! Top ortadan fileleri bulurken kaleci Fahriyan ters köşeye atak yapmıştı. Bu golden sonra da Ümit Milli Takımımız canlı oyununu devam ettirdi. Karşılıklı ve tehlikeli akınlar devam ediyor. Ancak netice değişmiyor ve takımımız sahadan 2-1 galip olarak ayrılıyor. Konya'da her sene Aralık ayının 17'sinde büyük Türk şairi ve düşünürü Mevlana Celaleddin Rumi'nin ölüm yıl dönümünde bir program düzenlenir ve büyük insan Mevlana Celaleddin Rumi anılır. Bu senede Konya Turizm Derneği tarafından yurdun ve dünyanın dört bir bucağından gelen binlerce Mevlana hayranı önünde bir hafta müddetle süren büyük bir gösteri düzenlendi. Neylerle kudümlerle çalınan mistik bir havaya uyarak dönen semazenler, davetlileri ve turistleri büyülemiş, onlara maddi alemin gürültüsünden uzak, tatlı ve ulvi saatler yaşatmıştır. Turistler ve Mevlana hayranları, türbeyi ve müzeyi gezmişler, Konya ve Konyalılar bir hafta müddetle en hareketli günlerini yaşamışlardır. Fakülte ve Yüksekokullar Askeri Öğrenci Komutanlığı, bu yılda İrfan Ordusu'na yeni elemanlar katıyor. Tıp, eczacılık, fen, hukuk, dil ve tarih coğrafya, siyasal bilgiler fakülteleriyle Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde okuyan askeri öğrencilerin and içme törenine İstiklal Marşımızla başlanıyor. Okul komutanı, Türk Silahlı Kuvvetlerine katılan genç üniversitelilere başarı diliyor. Kara, Deniz, Hava Kuvvetleri adına doktor, eczacı, hakim, öğretmen ve mühendis yetişecek gençler and içiyorlar.
Geçen yıl fakültelerini başarıyla bitiren öğrencilere armağanları veriliyor. Tıp fakültesi birincisi okul yaş kütüğüne ananevi çiviyi çakıyor. CENTO Ekonomik Komitesi'nin 12. toplantısı 17 Mart'ta Ankara'da çalışmalarına başladı. Toplantı Türkiye Dışişleri Bakanlığı Genel Sekreteri Fuat Bayramoğlu'nun bir konuşmasıyla açıldı. Mütakiben CENTO Genel Sekreteri ve Milli Delegasyon Başkanları konuşmalar yaptılar. Pakistan'ın Türkiye Büyükelçisi Makbul Rab bu toplantı için başkan seçildi. İran, Pakistan, Türkiye, İngiltere ve Amerika'yı temsilen iktisatçıların katıldıkları CENTO Ekonomik Komitesi, İran, Pakistan ve Türkiye'de hayat standardını yükseltmek için 19 milyon dolar tutarında önemli bir artma yaptıklarını açıkladı.